Fırtınada uçup gitmediğinden emin olmak için. Değil mi hala? Onu görmeye gidiyorsunuz.
Neden uçup gitsin ki?
Ama siz yine de kontrol edeceksiniz, değil mi?
Dev, İzin ver gidip bir bakalım. İyi olduğundan emin olalım.
Bu meseleyi dün gece yeterince konuşmuştuk sanırım.
Evet ama yine de bu önemli. Bu çok önemli bir mesele. Hizmetkarlarına iyi bakmak efendinin görevidir. Bu insanlık adına da önemlidir. Dahası Kuhu benim öz kardeşim. Benim gibi Çandel ailesinin gelini. Dün gece korkunç bir fırtına vardı. Belki başına bir şey geldi. Gidip görmek lazım, değil mi?
Ne diyorsun sen gelin?
Hadi abla, biz gidip bakalım. Kuhu'nun iyi olduğundan emin olmak zorundayız.
Evet.
Sen hiç endişe etme. Dün gece Kuhu için bazı düzenlemeler yaptım. İçin rahat olsun. Kaçmadıysa bil ki kesin korkudan öldü. Hey, kendi aranızda ne fısıldaşıyorsunuz? Madem gidip göreceksiniz ne bekliyorsunuz? Hadi hep birlikte gidip Kuhu'nun nasıl olduğunu görelim hadi. Benimle gelin.
Onu boşuna bu ailenin baş gelini yapmadım. Bunu sonuna kadar hak ediyor.
Benimle gelin. Hadi hadi.
Kuhu nerede?
Söyledim ya, kaçıp gitmiştir dedim ama sen bana inanmadın baba.
Ben her zaman temkinliyimdir. Hem burnuma yanık kokusu geliyor.
Yanık mı? Nasıl yanık, süt mü?
Bu arada az da olsa sana güvenmeye başladım gelinim.
Güvenmelisin de. Hı? Bir saniye. Her şey yolunda. Kimse yok. Bu başarı için güzel bir hediye isterim.
Zamanı geldiğinde alacaksın.
Ha abla. Günaydın.
Şuna bak. Süt sadece yanmakla kalmadı, bir de taştı. Sana itimat etmenin ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha anlamış oldum.
Aklım durdu, deli olacağım. Geceyi nasıl bu kulübede geçirdin sen?
Gayet güzeldi abla. Kendimi köyümüzde gibi hissettim. Rahatsız bir yatak, bir sıcak, bir soğuk. Sivrisinekler, böcekler cabası ama yine de evimde gibiydim. Çok keyifliydi.
Şu an çoktan köy yolunda olduğunu sanıyordum ama belli ki senin derin kalın. Sivrisinekler, böcekler hepsi boş.
Bence sen de denemelisin. Bir gece burada kal. Birlikte uyuruz. Kendi köyümüzde gibi hissedersin.
Saçmalama. Ne diyorsun sen? Ben Çandel ailesinin geliniyim. Hizmetçisi değil.
Orası öyle, haklısın.
Kimse yardım etmeyecek.
Tamam amca.
Dev yanlış ata oynuyor. Bu kız onu mahvedecek. Köylü kızı çok akıllı çıktı. Aptallığına doyma sen. Budala.
Sağ ol kızım. Berhudar ol.
Berhudar ol.
Bir şeyler ye Kuhu. Geceden beri aç olmalısın. Ağzına bir lokma girmemiştir.
Hayır canım, sen beni merak etme. Bir şeyler hazırlarım şimdi.
Hayır canım. Geceden beri bir şey yemedin. Bu gidişle hasta olacaksın.
Yenge, burada yemek yapacak bir şeyin yok ki. Lütfen itiraz istemiyorum. Bir şeyler ye ne olur.
Kuhu.
Al canım. Bunu Tanrı'nın ikramı kabul et. Onun gönderdiğini düşün.
Al canım.
Hoş geldin ufaklık. Gel sen de bir şeyler ye. Neticede sen de benim gibi aç olmalısın. İkimiz de aynı kaderi paylaşıyoruz. Hadi gel sen de bir şeyler ye. Sonra da arkadaşlarının yanına git. Tanrı herkese rızkını gönderir. Hadi gel. Odasına yemeğini götüreyim hemen. Bir de her gün içtiği o şeyi. Neydi onun adı? Aa, hatırladım. Enerji içeceği. Aa!
Kimsin sen? Yoksa Kuhu? Sen misin Kuhu?
Dokunarak beni tanıyabiliyor artık. Benim.
Cevap vermek için ne bekliyordun? Seni sakar. Bensiz düz yolda bile yürüyemiyorsun. Şu haline bak. Kalk yerden. Elini ver bana. Elini ver. Kalk. Kalk.
<laughs>
İyi misin? Canın yanmadı ya. Önce şunu söyle bana. Sabah sabah burada ne yapıyordun?
Ben
Gevelemeden söyle. Sen... Hala ateşin var senin. İlaçlarını almadın mı? Cevap ver bana, ilaçlarını almadın mı? Bu halde burada işin ne? İyi değilsin sen. Çabuk cevap ver bana yoksa kızacağım. Sabah sabah burada ne yapıyordun? Söyle.
konuşmama izin vermiyorsun.
Hastasın, kendini yormamalısın.
Hayır, ben hasta değilim. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Diyelim ki iyisin ama bana cevap ver. Sabah sabah burada ne yapıyordun?
Senin gibi ben de sabah sporu yapayım dedim. Daha doğrusu sabah yürüyüşü.
Tekrar söyle. Ne dedin? Ne yapacaktın?
Sabah yürüyüşü.
Aa be aptal kız. Yürüyüş kim sen kim? Bunu ne zaman yaptın ki sen?
Bu ilk olacaktı.
Ama ateşin hala yüksek senin. Kim bu halde sabah yürüyüşü yapar ki?
Ah, Tanrım, yüzüne ne olmuş böyle?
Yüzümde mi dedin? Yüzümde ne var ki?
Tanrım, kırışıklıklar var.
Kırışıklık.
Evet.
Ben de.
Evet.
Hadi oradan.
Evet.
Yapma şunu.
Evet öyle. Ne zaman sinirlensen ya da üzülsen alnında derin kırışıklıklar beliriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.